Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Eylül'le e, Brokhaven oynayacağız. Ama ne yapacağım tam farkında değilim. Kanka bulmaya çalışalım. Eylül de yanımda. Eylül konuşsana.
Merhaba arkadaşlar. Kendimi tanıtayım, ben Eylül.
Burada Türk var mı? Türk, Türk, Türk. Bekle. Türk var. Dem dem dem. Ya Türk var da bekle. Allah. Türk mü bu? Türk mü? Türk mü? Türk müsün? Değilmiş. Kanka oğlak mı? Türk müsün? Aa, Türk, Türk, Türk bu Türk. Bekle. <laughs> Bekle, cevap bekliyorum şu anda. Eylül de yanımda bakıyor şöyle. Aman olmuyor. Bekle, bekle, bekle. Kaçıracağım. Bekle, bekle. Sepetle kaçıracağım. <laughs> Şaka şaka. Şaka yapacağım sadece. Troll.
Aa, kaçırdı. Aa.
Ay indi. Yani neyse ben evime gideceğim. Karakter yapacağım.
Pek bana da arkadan karakter yok.
Dur karakter yapacağım evimde, bekle. Benim ne?
Konuşuyor musun?
Evet.
Konuşuyor.
Konuşabilirsin ama. Emir konuşabilirsin.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bağlantı bağlı.
Tamam, bağlantı kopabilir Emir, sus az bir.
Ben biraz sonra bağlanırım. Bir daha bağlanırım.
Evet. Evime geldik. Evimi size göstereyim arkadaşlar. Bakın. Burası salonum. Normal salon. Burası mutfağım. Burada oturma şeyi var. Burada tuvalet. Tuvaletin içine girmeyeyim. Şurada garaj var. Şurada minik bir oda var. Burada bilgisayar. Şimdi odama gidip karakter yapalım Eylül'le. Eylül'ün de fikrini alalım. Elbise mi giyelim yoksa pantolon mu?
Hani seninkine birazcık benzer olsun.
Ya benimkine mi benzer olsun? Tamam. Şu olabilir mi? Şu bekle.
Beğenmedim.
Bu.
Gir.
Güzel, bu olabilir.
Bakabilir miyim bu ne indirdiğiniz arkadaşlar?
Ne olabilir?
Ben daha eğlenmedim.
İndirmedik ki.
Ne indirecektin indirirsen İpekçi?
Ya Roblox.
Ha, Roblox.
Roblox.
Oynayabiliyorum.
Tamam. Ama kötü şeyler değil değil mi?
Yok değil tabii ki de.
Şöyle bir şey yap.
Tamam. Bir şey diyeceğim, internete bağlı mı bu Wi-Fi'ye?
Bağlı.
Bağlı.
Değil.
Değil mi?
Bağlı.
Şifresi annemde, ona sormamız gerek. Dur şu kollardan yapayım mı şunlar?
Yok yok, onlardan hiç böyle yapmam.
Bence güzel oluyor değil mi?
Bu.
Neyse. Bu mu?
Ya da şun, yani böyle kollar.
Ama pembe yapalım mı? Pembe uyar. Veya beyaz mı olsun?
Pembeye bak.
Pembe bu. Bekle. O.
Bence beyaz olsun.
Bekle. Pembe. Heh, bak şöyle.
Hı, beyaz.
Beyaz mı olsun?
Bağlandı mı?
Hı, ben.
Tamam.
Ay İpek odan çok güzel olmuş.
Hı, teşekkürler.
Çok güzel olmuş İpekçi odan.
Anne şeye girse de verseydim.
Gir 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 gir.
Beyaz olsun, beyaz olsun.
Beyaz mı olsun?
Giremiyorum daha.
Hı hı, daha çok yakıştı.
Tamam, şu kulaklığı silelim. Mavi olmaz bu kombine. Şu ayakkabıları da. Bulem bekle. Bulem video bitsin, indireceğim sana da.
Artık bitsin.
Arkadaşlar yanımda Bulem var. O da istiyor bu oyunu indirmek. Dur takı da takalım. Taş da takalım. Eylül boş oldu kafam. Pink yapalım peki.
Yani böyle güzel oldu.
Ama kafam çok boş kaldı bence. Bekle, güzel bir şey varsa onu takacağım.
Bence.
Bağırma, bağırma.
Ne oldu?
Emir az sus, video çekiyorum.
Dur ablam söyledi, Roblox söyledi.
Ne?
Roblox'u söyledi, dur.
Ya söylesin.
Annemiz dedik, anneme kızmıyor. Evet, oynayabilirsiniz. Hiçbir şey demiyor. Annemize
Onun annesi dedim bir şey.
bizim bizim annem bir bizim bir annesi bir şey demedi.
Bunun annesi dedim, bunun bunun. De bana.
Buğlem'in de annesi bir şey demedi. Bizim bizim annemiz de bir şey demedi.
Tamam.
O.
Evet arkadaşlar, karakterimiz bu şu anda.
Evet güzeldi oldu.
Şimdi dışarıda gezelim. Starbucks.
Bu benim mi?
Evet, Starbucks'a gidelim mi?
Seninki nerede?
Benimki sildik onu ya, şunu yap. Neyse hadi Starbucks'a gidelim. İçecek alalım.
Hızlı olur musun?
İki karakter yapamıyor musun?
Tamam bitmedi. İlk karakter yapamıyorum. <laughs> Çünkü chatlerimin hepsi dolu. Yani karakter şeylerin hepsi dolu. Evet, Starbucks'a geldik. De burada da birileri varmış.
Birazcık da ben oynasam olur mu?
Bekle. Şuradan bir şey alayım.
Bu kim? Bekle şunlara bak. Bir.
Çocuklar, masalarda bir şeyler var. Hadi birazcık atıştırmak için gelin bakın istediğiniz şeylerden yiyin,
Tamam.
Ama şu
ondan sonra
İki dakika bir
anda video
gene gelin.
videomuz.
İki dakika, iki dakika be.
çekiyorum.
Bir dakika.
Oynayabilir miyim?
Tamam.
Pazarlık istemiyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Bir dakika sonra balkonda olun.
Oynayabilir miyim? Biraz.
Oyna.
Oyna.
Ablam.
Şimdi Eylül'e veriyorum. Eylül oynasın biraz.
Evet.
Arkadaşlar bir dakika sonra e, videoyu kapatıyorum.
Evet.
Yemek yiyeceğiz.
Sonra devam ederiz ama yine değil mi?
Ederiz. Bu videoyu yüklerken ederiz.
Sen bunu yapacağım.
Sen de o sırada benimkini yükle.
Ama şarjım
Şarjı var.
benim şarjım. Dur bu yüklensin tamam mı? Sonra bana ver.
Arkadaşlar üstten bir yere gidiyorum yani burası.
Dur benim evim orada değil bu.
Biliyorum orada değil diye.
Benim evime gidelim. O taraflarda evler vardı sanki. Evet bak şuralarda falan var.
Böyle gezme yerleri var mı diye.
Bak şuralarda evler falan var. Yüklendi.
Arkadaşlar ben burayı böyle bir geziyorum.
Hı, indi mi? Hı hı.
Arkadaşlar başkalarının evine gidelim mi?
Bek.
Herkesin annesi kızmıyor. Sana da kızmıyor. Evet.
Bir dakika doldu.
Tamam geliyoruz.
Bir Arkadaşlar bay bay, biz video kapat.
Hadi.
Arkadaşlar videoyu kapatalım. Devam edeceğiz. Bugün video inecek. Görüşürüz hadi.